Merhabalar. Şimdi Winamp ile radyo yayını nasıl yapacağız? Hep birlikte onu görelim. Öncelikle bilgisayarınızda Winamp'ın kurulu olması gerekiyor. Ve Winamp ile birlikte kullanacağınız bir ekle, eklenti mevcut. Bunu konu içerisinden indirebilirsiniz. Ve indirdikten sonra kurulumunu yapma, yapmanız şart. Next. Bu şekilde kurulumu yapıyoruz. Ve şu an Winamp üzerine eklentimiz kuruldu. Şimdi Winamp açıyoruz. Winamp'ı açtıktan sonra şarkılarımızı hazırlıyoruz. Ve daha sonra seçenekler, tercihlerden D S P Effect kısmına gelip Show. Evet, burası önemli değil. Eklentimizi açtık. Burası çok önemli değil. Output kısmında bağlantı ayarlarımızı yapacağız. Ee, burada radyomuzun bağlantı için I P adresi, portu ve şifresi. Bunları, bu bilgileri giriyoruz. Buradaki süre standart olarak otuz gelir. Burayı sıfır yapıyoruz. Ve şu kısmı işaretliyoruz. Aksi halde radyo yayınına bağlanamayacaksınız. Burayı işaretlemeniz şart. Bu bağlantı ayarlarını yaptıktan sonra burada ise Yellow Pages kısmında D J adınızı yazıyorsunuz. D J adınız kesinlikle forumdaki üye adınızla aynı olması gerekiyor. Çünkü e, bu sayede yayında kim olduğunu rahatlıkla görebiliriz. U R L ve e, yayın modu kısmına işte pop yazın, ne bileyim. Yani bu şekilde yazın dilerseniz fark etmez. Encoder kısmında M P üç encoder ve kırk sekiz kilobit stereo olmalı. Çünkü e, daha e, düşük seçerseniz, yani mono yirmi dört kilobit seçerseniz yayınınızda bağlantı e, ses sorunu olacaktır. Yani sesler daha kötü gidecektir. Daha yüksek seçmeniz de bağlantınızın kesik kesik olmasına neden olacaktır. Evet, bağlantı ayarlarımız bu şekilde. Burayı işaretlemiyoruz AutoConnect'i. Çünkü biz zaten buradan bağlantımızı yapabiliyoruz. E, AutoConnect'i işaretlerseniz yayında sıkıntı olacak. Çünkü e, Herhangi bir şekilde yayından e, çıkmanızı unuttuğunuzda bu size sorun yaratacaktır. Otomatikman I P'niz banlanırsa daha sonraki e, bağlantılarınızda sorun yaşarsınız. Evet, bağlantı ayarlarımızı yaptıktan sonra input kısmı, yani asıl önemli olan kısım bu. Normalde şurası Winamp olarak e, görünür. Şu anda e, Connect'e tıkladığımızı varsayıyorum. Burada süreler olacaktır. Eğer biri yayında değilse süreler gelir. Eğer şu an birinde e, yayında biri varsa gördüğünüz gibi bu şekilde olacaktır. Evet. Bağlandığınızı varsayarak input kısmına gelelim. Şu an bağlandınız. Herhangi bir şarkıyı e, başlattınız. Çalmaya başladı. Şu anda e, yayındayız ve şarkımız çalıyor. Ve anons yapmanız gerekiyor diyelim. Şimdi şurada Winamp'ta buraya sol tuşla tıklarsanız gördüğünüz gibi şu an e, artı olarak gider. Bir kere tıkladığınızda üç dakika otuz üç saniye sonra şarkının biteceğini gösterir. Şimdi burası beş saniye kalır kala e, buradan input'u, sound card input'u, yani ses girişini seçerseniz şu anda anons yapabilirsiniz. Yani yayın, e, şarkının bitmesine beş saniye kaldığını varsayıyorum. Şu an e, yayında anons yapabilirsiniz. Tabi burada e, durdur demeniz gerekecek şarkı bittikten sonra. Çünkü Winamp e, otomatik olarak başka bir şarkıya geçecektir. O yüzden durdur deyip ya da e, kendi e, jingle'ınız varsa ya da fon müziğiniz varsa onu başlatırsınız. Şimdi ben e, şunun e, fon müziğim olduğunu varsayıyorum ve şarkımın şu an beş on saniye kaldı. Şöyle yapalım. Şu an yayındayız. Şarkı çalıyor. Anonsa geçmem için şu an üç saniye var. Dönenceyi tıkladım. Yani fon müziğimi tıkladım ve sound card, yani ses girişini açtım. Şu an anons açık. Yani şu an anons yapabilirim. Anonsumu yapıyorum. Anons bittikten sonra tekrar Winamp'ı seçmem gerekiyor. Aksi halde e, mikrofonunuz açık kalır. E, bu her zaman yaşanan kazalardan biridir. E, Mikrofon açık kalır. Siz arkada konuşursunuz. Millet sizi dinler. Buna dikkat edin. Tekrar Winamp'a geçip şarkınızı, sıradaki şarkınızı başlatıyorsunuz. Yayın bu şekilde. Yani anons kısmı bu şekilde. Bağlantı ayarlarını tek bir kere yapıyorsunuz. Winamp'ı kaldırmadığınız sürece bu bu şekilde kalır. Ee, bunu buradan kapatsanız dahi Winamp'ı açtığınızda e, açık olacaktır. Bunu kapatmanız için yine seçenekler menüsünden e, tercihlerden D S P efektten hiçbir yapmanız lazım.
Evet, şu an yayındayız. Anlatımımız bitti. Yayına bağlı olduğumuzu varsayıyoruz. Yani burada süreler devam ediyor. Hani ne kadar süredir yayındasınız görebiliyorsunuz. Burayı bir kere yaptıktan sonra sürekli burasını açık bırakın. Çünkü anons sırasında size gerekli olacak yer burası. Şu an şarkımız çalıyor. İşte demin anlattığım gibi şarkının bitmesine üç beş saniye kala buradan fon müziğinizi başlatın ve son kartı seçin. Şu an anonsa başlayın. Daha sonra anons bit-, biterken tekrar Winamp seçip şarkınızı playleyin. Olay bu kadar.